Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Mahallede çocuklar oynuyor, büyükler oynuyor. Çıkmadım. Sizin için video çekmeye geldim arkadaşlar.
Time for a field trip.
Hatırlıyorsanız önceki videoda Eve çıkartmıştık. Eve'le oynayacağız bugün arkadaşlar. 3 savaş kazan falan vermiş ama bugün Eve'le oynayacağız. Tek hesaplaşma. Bu da tek hesaplaşmaymış arkadaşlar. Oynuyoruz. Önceki videoda çok sevinmiştik Eve çıktı diye. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün olacak. 8 savaş kazanıp efsanevi çıkartırız inşallah arkadaşlar.
Useful and mostly harmless.
O bayağı bir güçlü arkadaşlar ya. Şuraya at, şuna git. Bak o bende var. Ha. İnanmıyorum. Bugün vermem. Çıktın YouTube. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sorry, but you deserve that. You're grounded.
Gerçekten sizin için bir sürü emek veriyorum. Siz dışlıyorsunuz beni yani.
Off you pop.
Abi bak. Kinder bu sefer acımam. Şuna da bir git la, git la, git la. Kinder. Şuraya bir atsak.
Aren't they lovely?
Fırtlattın lan adamı. Siz de fırtlatmadı abi.
Oh dear. Now I
Arkadaşlar bizi de pırtlattı. Evet, bir savaş kazandık. Bir savaş daha geliyor. Yorumlara yazmayı unutmayın hangi oyunu oynayayım.
am your forever friend.
I am a forever friend. Aa, bot geldi herhalde. Botlar geldi arkadaşlar. Tamam ya. Ortaya gidersem ölürüm. Veya ölemem. Gidelim. Ha. Hayır.
Grounded.
Hayır.
Playtime, kids!
Hayır. Evet.
Off you pop. What a waste of resources.
Crazy Yankees, watch your face, Yankees.
The queen flea? That's who would hurt a mother?
Senin gibi bitirmem kardeşim. Evet, 2-2'yiz. Üstü köşeye gitti.
You'd better start behaving. Mommy loves you.
Arkadaşlar annem konuşuyor yandan ya. Ötekinin ses yaptığı için. Ya hadi gel ya. Ne ağladın sen de.
Look at this primitive life form.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
In
Birinci oldu. 15 küpü topla. 2 küpü topla. 15 küpü toplar.
Time for a field trip.
Ama bu adam acımaz ki bize. Bu bize acımaz. Aa gitti. Buranın tamamını toplarsam anca 15 eder. Birden toplayabileceğim mi o da? Şöyle. Hadi. Yavaş yavaş geliyor. Dur gelmeyin kardeşim. Hazır değilim. Hazırım aslında da 11. Az önceki maçta başladım kardeşim.
Don't make me go there.
Direkt bitiyormuş. Aa bitti. Aa bu da gitti. Sen de gittin. Tek attık geldiğimiz kişilere.
Primitive life form. Pathetic.
13 13. Güzel. Bak gelme.
Time for a field trip.
Ağlatır ya bu bizi. Ağlatır.
I don't want to say this twice.
Evet ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz yük kasmaya. Bir alan gelse de şu yükleri kırsa arkadaşlar.
Oh dear, now I have to use force.
Aa geldi alan. Ben buralar kaldı. Oh. Yük kıyameti. Hayır. 18 yük.
Oh dear, now I have to use force.
Sen bir git.
What a waste of resources.
Kardeşim dur bir sıkma sıkma sıkma.
Ay lan bir tane Shelly. Shelly gel, acıtmayacağım seni Shelly. Aa öldü.
One flea in the place to be.
Ölme. Aa ölmüş arkadaşlar.
Mind your language.
Devam ediyoruz.
Useful and mostly harmless.
Ben adam öldürmeye devam. Bunlar adam değil de bot da neyse.
Oh my, oh my.
Hayır, arada kaldım. Arada kaldım, yanlışlıkla birini öldürüyoruz. Arkadaşlar şu tamamı 8 olunca bitiriyoruz orası. 8 savaş kazan olunca bitiriyoruz. Biz 404 maçımız kaldı. Tamam. Tamam kardeşim, seni öldüreceğim, acımayacağım.
Grounded.
Ah öldürme. Kaçtığın yere bak ya.
Be better, please.
Bot sonuçta da neyse. Hayır. Botluğa dönüyordum arkadaşlar.
Mommy loves you.
Ve sen de git.
Wait till I tell the kids.
Ya gitme SKS2. Gitti. Aslında o gülücük atıyordu herhalde arkadaşlar. Pipo kefan.
Playtime, kids.
Ya gelsene kardeşim ya. Ağlama ya. Evde ses yapıyorlar. Üzgünüm.
The queen flea loves me.
Mal ya adam. Bot da neyse. Şimdi hiç uğraşamam seninle. Aa gel gel gel. Sen bittin.
Better start behaving.
Sadece bir mezarın kalacak o kadar.
Sorry, but you deserve that.
Bakıyormuş senden de. Aslında 5 savaş kazandık. 10 dakika olması gerekiyordu. Hala botlar var.
Kids, follow mommy.
Yeah. Ha. Bunlar ortaya geldi. İkisini de mi aldım? Hayır. Alını aldım.
You'd better start behaving.
Sen bir git. Hayır. Hayır, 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 hayır. Arada kaldım.
I gave you life, but really, you gave me life.
Sen bir gitsene ya. Git kendi dünyana kardeşim. Ortada kaldığım hale botlar öldüremedi beni. Lan benim işim beni öldürüyor.
Off you pop.
Happy Pain. Karşılamak için thank you.
What a waste of resources.
Tamam arkadaşlar, öldü, bu da 6 oldu. 7 8 bitti. Evet arkadaşlar, bitiyor iki maç sonra.
Kids, follow mommy.
Kardeşim gitsene sen de oraya. Seni uğraşamam, uğraşamam, yürü git. Öleceğim senin yüzünden. Bak öldüm ya, şerefsiz, ben gidince gidiyor. İki maçımız kaldı. Devam. Ben gidince gidiyor. Şerefsize bakın arkadaşlar ya.
Time for a field trip.
Adamlar nasıl geliyorlar? Bak ben orada olmayınca nasıl geliyorlar? Sen bir geber bakayım.
Get 'em, kids!
Oraya. Gel anneciğim. Öldürme bak. Ama beni de öldürme. Anşım herif. Biraz gerçek oyuncular mı? Yok.
I leave.
Hayır. Oh, yine geldi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Son bir maç. Ve mega kutu gelirse de kaçıncı kademedeyiz bilmiyorum.
Time for a field trip.
Baksana 3780 canla geliyor. Aa, ben ölmedim. Düşman yok et görevi olsaydı sor bak. Bakıyorum sana, sor bak. Ölmeye korkuyorum ya. Victoria. Siz de yok. 21 mi? Tek attı lan. Oha dur. Hayır, bir maç daha atmamız gerekiyor arkadaşlar. 7'ye 8. Bak yine geldim.
Follow mommy.
Nana mı mara mı?
Oh my, oh my!
Mana. Mane. Ya bana saldırmayın, ben sizin dostunuzum. I am dost. You hain. Arkadaşlar yandan gülüyorlar ya.
Who would hurt a mother?
Can. Alamam ki ben onu şu an. Canı benden fazla ama benim vuruşum ondan fazla. Ne yapacağız? Aa. Öldüm. Ya pes et kardeşim ya. Şuraya attım.
I gave you life, but really, you gave me money.
Ortaya gitti.
Oh dear, now I have to use force.
Ya Erpoletto bir kaçmasan. Aa, Erpoletto.
Arkadaşlar kaçıyor ya.
Oh dear, now I have to use force.
Aa, dur.
Playtime, kids!
Öl. Ya ölsene ya.
Oh my,
Ya hayır. Ben öldüm. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Sonuçta 3. olduk. Bir şey olmaz. Ve 900 900 68'e bir mega kutu.
follow mommy.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve tıkladım. 6 yazdı ama çıkmıyor. Çünkü eşya jetonu veriyor arkadaşlar. Bir saniye ücretsiz kutumuz da var. Ücretsiz şey de var. Ya saçma kostümlerden bize gelme oğlum. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.